Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşı karşıyayız. Bu bölümde mıknatısımızı çizeceğiz. Ön düzleme seçtim. Çizim. Bir tane dikdörtgen çiziyorum. Daha sonra ölçülerini vererek onu kareye çevireceğim. Evet. Ölçeklendiriyorum. 10 milim 10 milim olacak şekilde ölçeklendirdim. Şimdi bunu 40 milim katılaştırma yapacağız. Evet, oldu arkadaşlar. Şimdi bunun rengini değiştirmek istiyorum ben. Görünümden, pardon, sağda gördüğünüz renkli dünyaya tıklıyoruz. Böyle istediğim şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben renkli bir şey yapmak istiyorum. O yüzden Color'a tıkladım. Oradan sarıya tıkladım. Ve yaptım arkadaşlar. Mıknatısımız böyle arkadaşlar.